Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şerbetli efsane pratik bir tatlı yapacağım. İlk önce şerbeti yapacağız. Şerbeti kaynatmayacağız, ocağa almayacağız. İlk önce karıştırma kabımıza 2,5 su bardağı şekeri ve 2,5 su bardağı suyu alalım ve güzelce karıştıralım. Daha sonra onu bir köşeye koyalım. O aklımıza geldikçe onu karıştıracağız. Ayrı bir kabımızın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı irmiği ve 1 adet yumurtayı alıp güzel bir şekilde karıştırıyoruz. 1 paket şekerli vanilin ve 1 paket hamur kabartma tozu ekliyoruz. Ve aldığı kadar da unu ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Arkadaşlar biraz karıştırdıktan sonra artık elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Çünkü elimizle iyice onları birbirine özdeşleştireceğiz. Arkadaşlar pişireceğimiz tepsiyi yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar yağ ile yağlıyoruz. Sonra ise arkadaşlar ayrı bir kabımızın içerisine 1 çay bardağı kadar irmiğimizi alıyoruz ve misket şeklini verdiğimiz hamurları güzel bir şekilde buluyoruz arkadaşlar. Sonra yağlamış olduğumuz tepsimize güzel bir şekilde diziyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda yaklaşık 25-30 dakika kadar pişiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar piştikten sonra 10 dakika kadar bekleteceğiz ilk sıcaklığını alması için. Sonra ise şerbetimizi güzel bir şekilde her tarafına gelecek şekilde ayarlayalım, dökelim. Evet arkadaşlar, son aşamamız o da sunum aşaması, en güzel aşama. Burada istediğiniz gibi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben çiçek şeklini vermeye çalıştım. Bu arada da ben Hindistan cevizi kullandım. İsteyen ceviz veyahut da antep fıstığı veya da daha farklı şeyler kullanabilir. Gerçekten çok tatlı ve çok pratik bir tarif olduğunu düşünüyorum. Siz de yorumlara olumlu olumsuz görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Arkadaşlar malzemeleri açıklama kısmına koydum. Oradan da istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Afiyet olsun.